Bir skorları silelim.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Mert Kerem eşleşmesiyle.
Bir saniye daha online değiliz. Gerçi zaten online olunca gidecek sesim. Devam edebiliriz sana.
Evet, Mert Kerem eşleşmesiyle karşınıza çıkacağız. Tazman takımı ısınıyor. Kerem abi de Ferhat'ın yerleme tekniği dediğimiz, mangal yerleme tekniği dediğimiz tekniğiyle savunmaya da fark ettiyseniz. Birazdan maçta zaten bunlara değineceğiz. Evet, 11-5 Şangırt ilk yarıyı önde kapattı.
Gol yemeyelim. Bu profesyonel canlı yayın ekibimiz için de ayrıca
Yani oyunda olduğumuz kadar olmasa da burada da iyi bir ikiliyiz.
zamanla. Umarım saygıdeğer İsmail Yolcu abimiz bize bu konuda daha fazla eğitimler verecek.
İsomen, namı diğer İsomen.
İsomen.
En yaratıcı forma ismi ödülü. İsomen.
Ayrıca dünkü maçın da kader setini oynadı.
Evet.
Dünkü sizin maçta mıydı? Evet, sizin maçta. İki gün önceki maçta.
Yani galibiyet puanımızı aldı. 15'ten 17'ye getiren golü maçı aldı. Ahmet Can Öz'e karşı. Ahmet abiye de buradan sevgiler, selamlar diyelim. Ve Mert Kerem maçına birazdan başlayacağız. Tabii taraflar ısınıyor. Buna ihtiyaçları biraz Kerem abinin var. Mert çünkü az önce maç oynadı ve puan da aldı kaptandan. Hatta maçı ellerinden verdiler diyebiliriz. 5-3 gibi bir sonuç.
Orada fırfır olmuş bu arada. Berkay bizim hani yanlış ek fazla yazmadı. Fırfırı sen görmüştün. Onu saymamışlar.
Doğru görmüşüm. Görüyorsunuz sayın seyirciler. Yani bu konuda bir dünya markası olduğum gerçeği. Onu saymadığı kısmını anlamamışız. Bu bir sorun.
Evet.
Tabii. Şimdi.
Ben uzak tarafın <clears throat> gol çekişleri çok görünmediği için. Evet.
Evet. Dik dedim acaba Kerem abi, ben bunun merakı içerisindeyim. Yani Kerem abinin en sevdiği şey dik demek.
Evet.
Yani resmen bu çevirmeler dik diyor ve bir şekilde alıyor onu.
Aynen dik dedi ve dik geldi kaç kere bir kere.
Evet ya, ben 2-3 defa şahit oldum. Kerem abi bu konuda pek. İnanılmaz Mert Şangırt'ın imza golü oldu ve resmen özür dileyerek de bu şeyi tasdikliyorlar.
Bir şans golüyle başlıyorlar. Özür dileye özür dileye şampiyon olacaklar.
Evet. Kerem abi sağ eline aldı orta sahayı. Hazırım dedi. Ortada bekledi, vurması daha doğru Mert'imiz. Bakalım. Vuramadı. Oo, Kerem abiden harika bir gol. Gövde gösterisini gördünüz. Karşıya gözdağı veriyor resmen. Hazırını verdi. Başladı. Mert harika bir pas. Babaanne vuruşları olmasa tehlikeli bir oyuncu ama.
Mert'in teknik çok güzel bir şut bu.
Kerem topu kaldırdı. Oo, çok güzel bir şuttu.
Çok güzel bir kontrol.
Gerçekten kepçeyi aldı.
Seken topu.
Bakın şimdi o. Ya tabii ki o fake'leri maalesef böyle oyuncular yemiyor.
Burada bu tarz şeyler
Mert gezdiriyor. Alt bebekle enteresan bir deneme. Kerem yine kontrolünü alabildi mi? Hayır.
Kerem abi kendine has bir pas çeşidi geliştirmiş. Duvardan alıyor. Direkt duvara vurup.
Evet, Yasin Özbey'e selam olsun buradan. Mert bakalım paslaşacak mı? <clears throat> Aynısını Mert de deniyor aslında. İki de bir alt tarafa bir üst tarafa denedi ve alamadı. Biraz tabii top kontrolü çalışmak lazım. Kerem.
Kerem abiyle biz defans çıkışları biraz çalışmıştık. Bakalım etkisini gösterecek mi?
Tabii ki bu kulübün, bu oyuncuların en büyük özelliği Mert'ten. Harika bir gol. En büyük özelliği çok hızlı hazırlayabilmeleri. Yani karşı tarafı hemen hazırlaşıp oyuna başlayabiliyorlar.
Ege Ariş'ten de güzel bir yorum gelmiş.
Kerem bak.
Şangırt'a bundan sonra şans gırt diyelim diyor.
Evet.
Şans.
Harika bir yorum gerçekten. Mert başladı. 2-1 önde. O Kerem ters kepçeyle araya Mert Deniz'in alışık olmadığı bir vuruş. 2-2. Kerem duvarı yokladı. Orta sahayla kesti. Kepçesiyle ucuyla tabii ki dokun. Kerem'den bir gol daha. Açıldı bu adam. Durdurana aşk olsun. Çok kibarca da topu verdi. Bir göz daha daha mı? Takımıyla orada grooming yapıyorlar tabii.
Mola alalım mı diyorlar.
Görüyorsunuz.
Yok, molaya gerek yok diyor.
Şov bunlar, şov.
Adam alsın mola diyor.
Yani Kerem bu tarz konuşmaları çok seviyor. Bu anlar için yaşıyor. Hala başlayamadı. Mert Deniz saygılı tabii yaştan. Ne oldu?
Mola gelmiş. Mola geldi.
Kerem abi kazanmışçasına seviniyor. Ayaklarının çırpınışını gördünüz sayın seyirciler.
Molada yalnız topa değerlerse şey olacak. Faul olacak. Ama tabii bunu ters taraf fark edecek mi?
Kerem abi çok heyecanlı. Asker selamı verdi. Vücut duruşundan anladım sayın seyirciler. Kerem abi çok heyecanlı. Bence maçı kazandı şu an. Kafada kazandı gibi. O yüzden tatmin duygusuyla sanki maçı biraz verecek gibi hissetti.
Hazırlar geldi. Topu kaybetti direkt.
Hazırlar geldi. Kerem aldı. Ters düz kepçeyi aldı. Sağ elinde orta saha. 5 barda top. Şu an duvardan alma girişimi. Kepçeyle aldık.
Çok güzel vurdu aslında.
Oo, direkten çıktı. Mert bunlara alışık değil. Kendi vuruşlarını adeta karşıda görüyor. Kerem'in kaleci bebeği havada. Mert bundan faydalanabilecek mi? Evet. Kerem'den enteresan bir deneme.
Bu vuruşunu çokça görüyorum bu arada defanslarımızda. Kenardan topu getirip altı pas çizgisiyle ceza sahası çizgisinin arasından çapraz spreyleme içeriye.
Kerem topu aldı. Hızlıca bir kepçe vuruşu mu? Yılan. O iyi deneme ama Mert çok rahat. Yani vuruşlarının aksine savunması çok kaliteli diyebiliriz. Çok gerçekten bu vuruşları çok iyi savunuyor. Kerem neler yaptı?
Arda arda yapıyor.
Enteresan. Biraz geç karar verdi. Hızlı karar verse golü bulabilir diye düşünüyorum. Mert hazır komutuna tekrar başladı. Alt bebekte fake'ini verdi ama olmadı. Kerem kepçeyi aldı. Bakalım babasından öğrendiği bir vuruşla mı gelecek karşımıza yoksa... Oo, Mert çok rahat. Bu maç çok önemli sayın seyirciler. Gerçekten. Kerem izin vermiyor pasa. Oo, çok güzel aldı ayağına kontrolü. Kerem kaleyi izliyor. Kerem topu ne yaptı öyle, topu bozdu. Mert Deniz. Kerem aldı. Uzun süredir gol yok. Tabii kıran kırana yakın seviyelerin mücadelesi. Oo, çok iyi deneme.
Gol geldi.
Kerem'den bir gol daha. 4-2. Ezici üstünlük için bir mola daha yakışabilir. Kerem'den bir el fake'i geldi orada. O Mert çapraz Ryan Moore'un kendine has olan defanstan oyun kurma özelliği.
Defansa.
Az önce direkten kaçtı. Avuç deneyecek. Mert son anda durdurdu.
Tehlikeli.
Mert bu takımın yükselen ve potansiyelli yıldızı. Gerçekten kaptanların olduğu maçlardan hep puan çalıyor.
Çok güzel.
Oo, Kerem, Kerem, Kerem.
Okan Kılınç'ı hatırlattı aynı anda.
Okan Kılınç'a burada, evet.
<laughs>
Aramızdaki uyumu da görüyorsunuz sayın seyirciler, spikerlerde. Okan Kılınç'ın imza hareketlerinden biri. Kerem de aynısını yaptı. Ve Kerem 6-2 ile inanılmaz bir puan kazandırdı.
Bir gol daha geliyor. Kerem.
06 numarasıyla Kerem.
Durum 11-7. Okey arkadaşlar.
Yeni eşleşmemiz Cem Berkay.
Yeni eşleşmemiz Cem Berkay.
İnanılmaz heyecanlıyım.
Günün en kritik maçlarından bir tanesi.
Evet, inanılmaz heyecanlıyım. Bu maçı sunmak ve izlemek için geldim buraya. Ben çok merak ediyorum. Bence çok da kritik olacak. Genel skoru da 11-7 yaparsak.
Yani skorumuz 11-7'ye geldi. Gollerimizi sıfırlayalım. Cem Berkay'a karşı kader maçlarından bir tanesi bugünün.
Doğukan Ali Cinoğlu çift eşleşmesi tehlikeli bir eşleşme. Özellikle sonda Barkın ve Mert'ten gayet puan çalabilecekler.
Ben burada Sinan Melih Tekler oyununun,
Belirleyici olacak, evet.
evet kesinlikle tabii ki Berkay ve Erhan çiftinin de, yani Berkayların kazanması olur. Tabii ki burada kaybeden taraf üzerinden hesaplıyoruz. Ya geride olan diyelim. Zaten kazananın şu an 6 puana ihtiyacı var Şangırt'ın.
Evet, hazırlıklarımız tamam.
Cem Berkay çok güzel bir maç olacak. Bir tarafta takım ikincisi, bir tarafta takım kaptanı.
Bu 10. set galiba.
Evet.
Sinyalimizi verdik. Başlıyorlar.
Bu maça özel Karadenizli spiker teklifi geldi. Evet, hazır komutuyla başlayacak şimdi. Berkay topu düz kepçesini aldı. Gezdiriyor içeri koridora, biraz şans topu kepçeye aldı. Yılana koydu. Biraz aşağı bölgeyi çok seviyor Berkay. Yukarıya bakar gibi top aşağıda, enteresan bir gol sayın seyirciler. Harika bir gol. Cem Suan topun önüne eğildi, böyle eğilerek vurmayı seviyor bu uzak. Cem aldı topu. Gezdiriyor ortadan vurdu ya, orada olmadı. Yine top savunmasında kaldı sayın seyirciler. Cem topu burada gezdirip ha banta vurmayı çok seviyor ama orta sahada blokladı. Berkay inanılmaz kaotik oynuyor. Adeta Sümela'da bir kurşun gibi oynuyor topu. Cem'den kendine has hamsi vuruşu geldi ama olmadı. Şimdi savunmada kaçırdı Berkay. Cem ayağına topu aldı. Yılana koyacak mı bakalım. Yılan da izliyor, asayı izliyor gibi geldi. Ba, bu duvarda vurdu. Bir daha aldı kepseye. Daha deneyecek gibi Cem. Cem Kobal karşısında Berkay Tutoğlu var. Cem avda tik tak yapacak gibi hissediyorum.